Koronavirüsle mücadele kapsamında e, ilk hayata geçirdiğimiz e, projelerimizden bir tanesi hemen e, bölgemizde bir dikim evi açmak oldu. Kadın kooperatifimizin de desteğiyle birlikte hızlıca makinalar e, sağladık ve gönüllü arkadaşlarımızın, kadın arkadaşlarımızın da desteğiyle birlikte e, yaklaşık e, günde ciddi sayıda dikerek maske üretiyorduk. E, ancak geldiğimiz noktada baktık ki vatandaşımızın ihtiyacı daha da çoğaldı. Biz de yeni makineler elde ederek şu anda kapasitemizi arttırıyoruz. Pazartesiden itibaren yeni edindiğimiz e, ve kadın kooperatifimize de destek amaçlı almış olduğumuz bu makinalarla birlikte artık maske ihtiyacı noktasında günlük otuz bin maske üretmeye başlayacağız. Bundan sonra pazartesi gününden itibaren esnaflarımıza ve tüm vatandaşlarımıza e, dağıtmaya başlayacağız. Önce esnaflarımıza tek tek maskelerimizi ulaştıracağız. Ondan sonra da yine e, ciddi bir ekip kurarak evlere maskeleri ulaştırmaya gayret edeceğiz. Bu dönemde çünkü maske çok ama çok önemli ve vatandaşlarımızın maskesiz kalmasını istemiyoruz. Pazarlarda, toplu alışveriş mekanlarında ve bazı bölgelerde dağıtımımız sürüyordu. Şimdi bu dağıtımları daha da yoğunlaştırıp arttıracağız. Ee, İzmit Belediyesi olarak biz üreten belediye olmaya gayret ediyoruz. Sürekli üretimimizi arttırıyoruz ve bu noktada destek olan da tüm yurttaşlarımıza dayanışmaları için, böylesi süreçte bizlere destek verdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle aynı zamanda kadın kooperatifimizin e, ileride yine geliştirerek kullanacağı dikim evini de güçlendirmiş olduk. Onlara makine desteği sağlamış olduk. Ben bu noktada kooperatif üyesi kadın arkadaşlarıma da bu süreçte vermiş oldukları bu yoğun mücadeleden ve destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.
<laughs>